Arkadaşımın evine gireceğim. Şu an o evde beni asla duyamaz. Çünkü biz şu an 5. kattayız. Arkadaşım 1. katta oturuyor. Ama yine de sessizce konuşuyorum. Yani anahtarlar varmış. Hadi birinci kata inelim. Şu an ben indim. Bunun üstünde. Şimdi bunu alalım. Girelim eve. Şimdi arkadaşım evde. Sessiz olalım. Çok sessiz kapatmalıyım. Ben arkadaşımı görüyorum. Size de göstereyim. Şu an dolabın içindeyim. Dolabı azıcık açıp göstereceğim ama beni asla göremezler. Zıp zıp da zıplıyor şu an. Kapı sesi yazdık. Kapı sesine girelim.
Kim geldi acaba?
Kapı sesi yazdım şimdi. Uzun video açalım. Şöyle nerede o? Bunu açalım. Şu an çalıyor. Kapıyı açmadı.
Çalıyor ya. Hemen bakayım kim geldi. Aa, o da birisi gözükmüyor bakın. Hiç kimse yok.
Şu an kapıyı açtı. Baktı ki hiç kimse yok. Şimdi bir daha çaldıralım kapı sesini. Kapıya gidiyor bakın.
Kapı çalıyor. Bakayım. Ama hiç kimse gözükmüyor. Bir daha bakayım. Hiç kimse yok.
Biraz bekleyelim. Biraz daha böyle korkmaya başlasın. Şu an çok korkmaya başladı. Size göstereyim mi?
Burası korkuyorum. Bir yandan korkuyorum. Eve gitmek istiyorum.
Ben bitirdim şimdi. Şu an bir saat geçti. Biraz daha kapı sesi falan yapalım. Sonrasında korku sesi falan yapalım. Korkusun böyle kapı sesi yapalım. Kapıya gidiyor arkadaşlar.
Kapı çalıyor. Kaç kere çaldırıyor? Bir daha bakmayacağım. Hiç kimse gözükmüyor.
Ben kapı sesi yeter. Şimdi korku sesine gidelim. Sonra da videoyu bitiririz. Basıyorum. Çok korktum. Arkadaşım korkacak mı acaba? İzleyelim.
Korku sesi geliyor. Eve gitmek istiyorum bir yandan.
İnanılmazca korktu. Videoyu bitirelim şimdi. Arkadaşımın yanına gideyim.
Ne ya? Polisi arayacağım artık.
Gidiyoruz yanına. Şöyle gidelim.
Ya nasıl ya? Ben de sana kendi kanalımda kışkırtma yapacağım. Görürsün.
Ne yapacakmış da mış mış mış.